Lingo Türkiye'de 3. etapımızdayız. Bu etabı seyretmek için gerçekten yerimde duramıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi kasalar neredeyse aynı. Hatta aynı yani bir 50 TL'lik fark var. Çok da güzel bir mücadele olacağını hissediyorum. Şimdi biliyorsunuz sizlere bu etapta 2 tane 5, 2 tane de 6 harfli lingo kelime soracağım. Öncelikle ricamdır. Aramızda bir değerlendirelim. Kim 5, kim 6 oynayacak? Sonra lütfen benimle de paylaşın.
6
Tamam. 5 bende.
Ben 5.
5 sen oyna. 6'yı ben oynayayım.
Tamam. 5'lerde iyi alayım. Tamam. Yeşil, lila.
Hızlıca karar verdi Leyla ve Gamze. Nedir kararımız?
5 bende.
5 Gamze'de, 6 da bende.
6 harfli kelimeler sende. Sizde durum nedir?
5 bende.
6 bende.
Sevda 5'lerdeki zaten başarını gördük. <laughs> Ben burada en çok Mehmet'in sesini gerçekten merak ediyorum. Çünkü şu ana kadar pek yorumda bulunmamıştı ama 6 harfli kelimelerde onu duyacağız. O halde şöyle yapalım. Sevda ve Gamze sizler lütfen masada kalın. Biz Leyla'yı ve Mehmet'i arkaya doğru uğurlayalım. Gamze şimdi seninle başlayacağız. Gelecek olan 5 harfli kelimede ilk deneme hakkını sen kullanacaksın. Sonra Sevda deneyecek. Sonra tekrar sana gelecek. Böyle böyle 5 hakkımızı değerlendireceğiz. Bir tane önemli detay var. Eğer bu haklarımızın herhangi birinde sözlükte olmayan bir kelime söylersek yahut o 10 saniye içinde bir kelime söyleyemezsek kalan hakları hata yapmayan masa değerlendirecek. İkinize de bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Ve şimdi efendim bu etabın ilk 5 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Gamze T ile başlar.
Toplu. Toplu.
Deneyelim. Sevda.
Tulum. T-U-L-U-M.
Gelsin. Gamze.
Tuzlu. Tuzlu.
Hadi gelsin. Sevda.
Tuğra. T-U yumuşak Y R-A.
Tuğra deneyelim. Gamze son hakkımız. Aslında güzel bir pasta ama bir turna.
Turta.
Turna.
Ha.
Bir turna diyebilirdik. Ne vardı sende?
Sonradan turta geldi aklıma ama.
O da olurmuş, evet.
Turna.
O da olabilirmiş. Ama efendim burada turnaydı. İki güzel pas geldi ama değerlendiremedik. Zararı yok. Çok sorumuz var. Şimdi Sevda senin başlayacağın 5 harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? Y ile başlar.
Yörük. Y-Ö-R-Ü-K.
Gelsin. Oo. Gamze.
Yarık. Yarık. Y-A-R-I-K.
Deneyelim. Y-A-R-I-K. Sevda.
Yürek. Y Ü R E K.
Yürek olabilir mi ki olacak gibi. Neden olmasın? Gamze artık bundan iyi bir pas olamazdı.
Sorry.
Burada bunu değerlendirmemiz gerekiyordu ama Sevda kendi pasına efendim yetişti ve böylece kasaya 1200 lira ekledi. Şimdi Gamze senin başlayacağın beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? L ile başlar.
<laughs> Limon. L-I-M-O-N.
Hadi gelsin. Sevda.
Lağım. L A yumuşak G I M.
Deneyelim. Gamze.
Lazım. L-A-Z-I-M.
Deneyelim. Sevda.
Lüzum. L Ü Z U M.
Lüzum olabilir mi? Neden olmasın?
Ben verdim.
Bak senin attığın pası değerlendirdi Sevda.
Sizden de bekliyoruz. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Daha demin gelmişti aslında. Değerlendiremedik. Sağlık olsun, şimdi değerlendirebiliriz. Çünkü bu etapın son beş harfli lingo kelimesi geliyor. Ve ilk cevaplama hakkı sende Sevda. Bakalım ilk harfi neymiş? D ile başlar.
Derin. D E R I N.
Hadi gelsin. Gamze.
Deniz. D-E-N-İ-Z.
Deneyelim.
Dümen. D Ü M E N.
Deneyelim. Gamze.
Derya. D-E-R-Y-A.
Derya. Son hakkımız Sevda.
Doğal. D O yumuşak G A L.
Güzel bir deneme doğal. Ama değilmiş. Neymiş acaba? Dudak mı? O U gelmeyince kelimeyi yakalayamadık. O baştaki U'yu yakalasaydık belki yakalardık ama burada da iki masaya bir şey veremedik. Şimdi sırada puzzle kelimemiz var. Şöyle bir kasalarınızı hatırlatıyorum. Gamze 10.250, Sevda 12.300. Hatırlatmasını yaptıktan sonra bu etaptaki 10 harfli puzzle kelimesini getiriyorum. İlk harfle beraber butonlarımız aktif olur. Bakalım ipucu cümlemiz nasıl? Dijital hafızaya tertemiz bir başlangıç yaptırma. E ile başlar Sevda.
Formatlama.
Formatlama olabilir mi? Neden olmasın?
Tebrik ediyorum.
Evet.
Unutturdu mu?
Efendim çok hızlı bir şekilde geldi. Unutturdu mu diyor ama oğlat kelimesini mi? Oğlat'ı unuttuk Sevda. <laughs> Bu performans bize onu unutturdu. Üstüne bir 4000 lira ekledi. Çok da riskliydi. Formatlamak demiş olsaydık kaçar giderdi ama aslında Gamze'de de vardı.
Onu bir hesapladım.
Sadece biraz daha hızlı butona geldin ve böylece 16.300 liraya taşıdın kasayı. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bence bu işi Leyla halleder Gamze. Hiç sorun yok.
Evet, kesin.
İnşallah. <laughs>
Ben öyle hissediyorum. O halde şimdi sizleri arkaya doğru uğurluyorum. Leyla'yı ve Mehmet'i masalara davet ediyorum. Leyla 6050 TL'lik bir fark var.
Olsun.
Ama sadece puzzle bile 4000. Oradan düşünelim. Kesinlikle yakalama şansımız var. Mehmet çok güzel bir avantajı şu an sana Sevda devretti.
Evet.
Buradan çok güzel bir kasayla finale gelebilirsiniz. İkinize de bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Ve şimdi Leyla bu etabın ilk altı harfi lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Ve ilk başlama hakkı senindir. Bakalım ilk harfi neymiş? Ş ile başlar.
Şelale. Şelale.
Şelale gelsin. Dosta güven, düşmana korku gibi bir kelime geldi gerçekten. Efendim direkt 2000 lirayı kasaya attık, tebrikler.
Teşekkürler.
Mehmet sana da kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Şimdi senin ilk cevaplama hakkına sahip olduğun altı harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. M ile başlar.
Mesken. Mesken.
Gelsin. Oo. Leyla.
Matkap.
Kodlayalım.
Matkap.
Matkap gelsin. Mehmet.
Merkez. Merkez.
Bana da öyle geliyor. Çok iyi bir pasta aslında. Olabilir mi? Neden olmasın? Güzel bir pas gelmişti Leyla.
Evet.
Burada değerlendiremedik.
Hiç aklıma gelmedi.
Mehmet de kendi efendim pasını tıpkı daha demin Sevda'nın yaptığı gibi kendi pasını değerlendirdi. 17.500 liraya geldi. Şimdi Leyla senin son kez başlayacağın altı harfli lingo kelime geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? P ile başlar.
Pırasa. Pirasa.
Güzel gelsin. Oo. Mehmet.
Piyasa. Piyasa.
Olabilir gibi. Piyasa mıdır? Neden olmasın? Bak hiç affediyor mu bu aile?
Evet, etmedi.
Pası aldı mı atıyorlar hemen.
<laughs> Harika.
Bizim de yapmamız lazım.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten tebrik ederiz Mehmet. Şimdi Mehmet bu etabın son altı harfi lingo kelimesi geliyor.
Teşekkürler.
Ve seninle başlıyoruz. Buyursunlar.
V ile başlar.
Virgül V I R G Ü L.
Hadi gelsin. Efendim bugün neler oluyor? Tekte bilmeler arka arkaya geldi. Virgül, oradan şelale. Şunu söylemem lazım. Yani iş birazcık belli oldu şu anda ama yine de şunu söylemem lazım. Baştan söyleyeyim. Gerçekten çok iyi yarıştınız ikiniz de. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Efendim tabii bir yandan da şöyle bir kasalara baktığımızda Leyla 12.250 liradayız. Mehmet 21.100 liradayız. Yani yakalasak da yetişmeyecek ama güzel bir yerde bitirdik diyebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Mehmet çok güzel bir kasayla finale gelebilirsiniz. Dedikten sonra Leyla ve Mehmet için 3. etabın 11 harfli ortak puzzle kelimesini görelim. Bakalım ipucu cümlesi nasılmış? Uzun bir bekleyişin sonunda ne ile başlar?
Nihayetinde.
Nihayetinde midir? Neden olmasın? Efendim bu cevapla birlikte Sevda ve Mehmet 23.500 lira gibi çok güzel bir kasayla bugünün finalistleri oluyorlar. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Sevda hemen seni de lütfen masaya alalım. Gamze lütfen seni de alalım. Şimdi finalde birlikteyiz, değerlendireceğiz. Tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle Leyla bence çok şık bir harekettir.
Ben öncelikle teşekkür ediyorum, fark ettim. Çok teşekkür ederim. Biz bunu evde konuşmuştuk geçen gün izlediğimizde bir yarışmacı için biz orada basmazdık aslında deyip bu konuyu geçirmiştik ve bize böyle bir şeyin denk gelmesi çok teşekkür ederiz.
Tebrik ederiz.
Çok incesiniz.
Bence çok şık bir harekettir.
Evet.
Bazen de o heyecandan basılıyor. Sonra seyircilerimiz birazcık kızıyorlar ama gerçekten ondan değil efendim.
Tabii ki.
Heyecandan insanın bir eli gidiyor. Yoksa burada herkes hakikaten bu düşünceye sahip. Ama teşekkür ederiz. Çok güzel yarıştınız. Ufacık nüanslarla nihayet erdiremedik.
Evet. Evet. Ben biraz destek olabilseydim arkadaşıma beşli kelimelerde belki fark olabilirdi.
Olsun. Olsun.
Bence sen hayatta o kadar güzel destek oluyorsun ki bu hiç önemli.
<laughs> Bence de.
Evet, kesinlikle.
Bazı şeyler nasip Kemal Bey. Arkadaşlarımız da gerçekten çok güzel yarıştılar.
Evet, çok güzel yarıştılar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Kendilerini tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Hem size hem ekibinize gerçekten buraya geldiğimiz andan itibaren çok keyifli vakit geçirdik. Her şey için teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten eğlenmek için geldik zaten. Onu konuşmuştuk hep
Evet.
İyi ki geldiniz.
aramızda. Teşekkürler.
Zarif hediyeleriniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için.
Gamze, ne demek?
Ben de Pelin sayesinde böyle bir heyecan yaşadım hayatımda. Benim aklıma gelmezdi. Herkesin önünde tekrar arkadaşıma teşekkür ediyorum. Aras için buradaydık. Aras ve Can için. Güzel bir anı olarak kaldı bize.
Vallahi çok güzel oldu. Biz de Aras ve Can'a hediye ediyorum bu sefer kupalarımızı. Böyle çayınızı kahvenizi içerken bizleri hatırlayın lütfen. İyi ki geldiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Keyifli bir etaptı. Ama efendim finalistler Sevda ve Mehmet oldu. Biz Leyla'ya ve Gamze'ye kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken Sevda ve Mehmet'le birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edecek.